Ekrem Bey, noter geldi.
Hı. Ha tamam, çalışma odama getir. Hayatım, benim biraz işim var.
Buyurun.
Buyurun. Hazır mı?
Hazır. Buyurun Ekrem Bey, yeni vasiyetiniz. Mirasınızın tamamını Hakan Tatlıoğlu'na bıraktığınız önceki vasiyetiniz artık geçersiz. Hazırladığımız yeni vasiyete göre Allah gecinden versin, Hakk'ın rahmetine kavuştuğunuzda varlığınızın yarısı Zehra Tatlıoğlu'na verilecek. Eğer reşit değilse reşit olana kadar koruma altına alınacak. Diğer yarısı İlmi ve Harsi Çalışmalar Vakfı'na devredilecek. Bir imza atmanız yeterli.
Buyurun. Şimdi herkesin gerçek yüzünü göreceğim.
Alo.
Hakan.
Caroline.
Hakan, seninle konuşmak zorunda muhakkak.
Allah belanı versin.
Hakan dinle beni. Tamam, çok mühim. Baban vazgeçti mirası sana bırakmayacak. Görüşmek lazım sen ben.
Tamam işte beni arama. Görüyorsun geleceklere zengin olma şansım yok.
Ama bırakmıyor ki bana para. Vakfa bırakıyor.
İyi cennete gider o zaman. Senin yerin zaten cehennemde hazır.
Hakan dinle beni. Ben bir plan yaptım.
Ben de plan yaptım. Dinle. Güzel bir uyku çekme planı.
Salak Hakan. Ne olacak şimdi ben?
Yapacak.
Tahin pekmezimiz de tamam. Böyle koyalım.
Annem geldi.
Tamam, hemen kapıyı açalım.
Merhaba Hakan.
Defol! Defol buradan, duyuyor musun? Git buradan.
Hakan, ben buradan gitmeyecek. Sen beni dinleyecek, ben ondan sonra gidecek.
Defol diyorum!
Dinle beni Hakan.
Baba.
Efendim kızım.
Annem mi geldi?
Hakan!
Yok kızım, annen değil. Satıcıdan biri gelmiş.
Hakan!
Kızım sen beni bekle, ben birazdan geliyorum, tamam mı?
Hakan!
Gebertirim ulan seni. Ne istiyorsun?
Dinle beni, tamam. Ben Ekrem her şeyi anlayacak, tamam. Hakan suç yok, ben yalan söyledi diyecek. Ekrem sana mirası geri verecek ve sen bana mirastan para verecek.
İyi, ben sana şimdi peşine...
Gel buraya! Salak oyna! Ekrem senden çok büyük para kazanacak. Defol! Defol! Hakan sen ne kadar salaksın! Gerizekalı aptal herif! Aptal herif!
Defol!
Ne kadar salaksın sen aptal herif!
Yürü git! Yürü!
Aptal!
Yürü git!
Aptal herif!
Manyak!
Aptal herif!
Ruh hastası.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.